Yeah. Ağır aksak dimağlara hediye gibi bu şarkı, göze batmaz nesillerin ziyan oldu akılları. Karanlık bir zincir gibi sardı etrafımızı, akla karayı ayır peşimizde cahillik modası. Üzgün durma aydınlıktır elbet yolun o başı, sağır gönüllere dinletemezsin içindeki alkışı. Heder olur sevinçler ağırlaşır o kalp kası, kesmez seni yaktığın onca sigara sarmalı.
Kayan yıldız ölür aslında, dilek tutmanın lüzumu yok. Kayıp gençlik zan altında, suçsuz olanların hüznü çok. Kayan yıldız ölür aslında, dilek tutmanın lüzumu yok. Kayıp gençlik zan altında, suçsuz olanların hüznü çok.
Dalar gidersin geçmişe görürsün o enkazı, umudundur o son kalen yıkılır kalın taşı. Geril içinde bir yer yırtılır karın kasız, güneş güler yüzüne ama soğuktur o kara yazı. Bitmeyen bir sitem bu dinmez içinin yangını, kurnaz niyetli o iyilere ağır gelir bazısı. Kapat gözlerini dinle günün en özel arsızı, sensin birine gülen diğerinin mezar kazması.
Kayan yıldız ölür aslında, dilek tutmanın lüzumu yok. Kayıp gençlik zan altında, suçsuz olanların hüznü çok. Kayan yıldız ölür aslında, dilek tutmanın lüzumu yok. Kayıp gençlik zan altında, suçsuz olanların hüznü çok.